Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bir kameramanla çekiyorum. Ve dünkü slime'ımı hatırlıyorsunuzdur. Dün sim alacağımdan sanırım bahsetmemiştim ya da bahsetmiştim, bilmiyorum. Şimdi bir de bugün onun yanına sim aldık. Şimdi bu simi açıyoruz. Ve bu simin şurada bir karton var, onu şöyle bakın çıkarıyoruz. Ondan sonra da ben bunu neden böyle koymuşum? Bunu kapatıyoruz. Ondan sonra slime'ımızı açıyoruz. Şuraya az önce döktüm yanlışlıkla bir. Şimdi şöyle bir slime'ın olup olmadığını paraşütle anlarız. O yüzden ben hemen bir paraşütüme geçeyim. Meşhur paraşütüme. Ay yok, durun. Sesini de anlayacağım bu sefer. Heh, tamam. Şimdi işte meşhur paraşüt anına geçiyoruz. Paraşütün üstüne bir şey yapsam acaba? Ve bu slime halde o. Bu arada biz arkadaşlar bunu Bursa'daki kapalı çarşıdan aldık. Ay pazardan aldık. Bunu da belirtmek istiyorum. Eskiden orada balıklar yüzüyordu. Herhalde Bursa'da olanlar da bilir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey, şurayı tam yapamadım. Bu arada arkadaşlar bu simi bugün aldık. O yüzden çok yarısını da paraşüt işte. <gasps> Çok güzel. Ve ay yanıma döküldü. Neyse onları da ben şey yaparım, toplarım. Vay. Aşırı derecede güzel. Arkadaşlar şimdi şunları bir temizleyelim. Yoksa annem masayı şimdi kaplama der. Başka yerde sim kaldı mı? Hı, tam şöyle. Şimdi paraşüt yapıp paraşütün üstüne dökeceğiz. Hı. Şöyle ve şöyle. <gasps> Çok güzel. Biraz da şöyle. Ben bunu nasıl bozmaya kıyacağım? Ve bozdum. <laughs> Çok güzel. O simlerin yeri zaten bütün gün değişir aynı yerde olanlar. Şimdi de şöyle bir dökeceğim. Ay sim dökmelere doyamıyorum. Doyamıyorum. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Oy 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 oy. Hala da bir sürü var resmen bu sim yepyeniymiş gibi. Oo, ah. Simlenince daha bir sesi mükemmel oldu. Şimdi bunun acaba bütün hepsini mi döksem yoksa ay yok. Elimle dökeceğim. Çok güzel. Heh, tamam oldu. Ay elimde kaldı. Temizlenmiyor, temizlenmiyor. Suyla gidiyor neyse ki. Şimdi yine <laughs> simimizi döküyoruz. <laughs> Ay. Yine paraşütten bir dökeceğim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız. Tamam. Şimdi de bütün hepsini harcamayacağım. Videodan sonra da kullanacağım. Oh şöyle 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 şöyle. Ay şuralar da bitti. Hop. Hala simimiz var. Ve yine sesi dinleyin. Ve mutfak seslerini duymayın. <laughs> Şimdi başka şuralarda. Bütün simleri resmen slime'a sürdüm. Ve biraz daha dökeceğim. Ve ne yapacağım izleyin. Çok güzel olacak. Resmen şölen olacak. Şölen. Umarım yırtılmaz. Ve <gasps> acayip mi acayip. Güzelin de güzeli. Ve görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Hoşçakalın.